Angel Halı işçisi hırsız değildir. Angel Halı işçisi hırsız değildir.
Angel Halı fabrikasına yeni makineler alıp fabrika sayısını arttırırken işleri pazar günleri zorla on iki saat çalıştırdı. İşlerin mola sürelerini düşürdü. Elden kayıt dışı para vermeye devam etti. Üstüne işçilerin telefonuna el koymaya, iletişim hakkını gasp etmeye çalıştı. İşçiler kişisel, içinde şahsi bilgilerinin bulunduğu telefonlarını teslim etmek istemeyince işe alınmadılar. Kapı önünde bekletilen vardiya fabrikaya girip işbaşı yapmayı beklerken Angel Halı patronu içerideki vardiyayı da dışarı çıkardı ve makinaları kapattı. Üç gün boyunca fabrikaya alınmayan ve işe gelmeleri için servis dahi çıkarılmayan toplam altmış üç işçi ardından kod kırk altı ile, yani hırsızlık suçlamasıyla işten çıkarıldı. İşçi çıkarma yasağını fırsata çeviren, işçileri tazminatsız işten atan, işçilerin yıllarca biriken emeğine göz diken, işçilere iftira atıp kapı önüne koyan patronların arasına Angel Halı patronu da katıldı. altmış üç işçinin ekmeğiyle oynayıp yasal haklarını gasp edip bir de üstüne iftira atarak onurlarını lekelemek isteyen bu patrona dur bakalım burası dağ başı mı diyecek ve hesap soracak bir yetkili var mı merak ediyoruz. Yoksa Yasin Kaplan'da ve Güven Boya'da olduğu gibi bu kentin işçisi olan, bu ülkenin yurttaşı olan altmış üç işçinin haklarının çiğnenmesine, ekmeğiyle ve onuruyla oynanmasına yine seyirci mi kalacaksınız? Bekleyip göreceğiz. Dün Yasin Kaplan Halı ve Güven Boya işlerinin başına gelen, bugün Angel Halı işlerinin başına gelen, yarın başka fabrikalarda çalışan işlerin başına da gelecektir. Birlik olalım, örgütlenelim, sendikal olalım. Patronlara suç işleme özgürlüğü tanıyan, işleri kölelik ve açlık koşullarına mahkum eden bu yasaların ve bu düzenin değişmesi için hep birlikte mücadele edelim. Angel Halı işçilerinin haklı mücadelesine sahip çıkalım diyorum.
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez.
Onlar zannettiler ki biz hiçbir şey yapmayacağız, hakkımızı aramayacağız. Hiçbir şey yapmadan ben bunları çıkardım, ben bunları gönderdim. Bunlar bu saatten sonra hiçbir şey yapamaz dediler. Ama biz işçi arkadaşlar olarak birliğimizi, beraberliğimizi hiçbir zaman bozmadık ve bozmayacağız da.
Basılar bizi yıldıramaz. Basılar bizi yıldıramaz.